Hepinize merhaba. Mahsuni Buyruk Emlak Ofisi'nden ben gayrimenkul danışmanınız Pelin Erol. Bugün bir değişiklik yaptık. Efeler'den çıktık, Hisar Mahallesi'ne geldik. 618 metrekare bir alan içerisinde iki adet ikiz villamız bulunmakta ve ortak kullanım havuzumuz bulunmakta. Dilerseniz buyurun başlayalım. Evet, villamızın giriş alanı burası. Gördüğünüz gibi ufak bir bahçemiz ve oturma alanımız bulunmakta. Şimdi havuzumuza bakalım. Evet, ortak kullanım havuz alanımız. Evet, buralarda Didim'in gelişmekte olan bölgelerinden biri. Gelin şimdi içeri girelim. Villamıza girdiğimizde salon bizi karşılıyor. Ve açık mutfak. İlk mutfaktan başlayalım isterseniz. Evet, mutfak alanımız depolama alanı olarak gayet yeterli. Burada bir adamız var ve adanın bu tarafında da yine çok güzel dolaplarımız bulunmakta. Buzdolabı yerimiz, fırın, bulaşık makinesi yerimiz, her şeyimiz düşünülmüş. Burada bir tane ortak WC'miz var. Gayet zarif ve şık şekilde tasarlanmış her şey. Evet, salonda en çok hoşuma giden kısım şu ahşap kısmı. Burası merdiven altı boşluğu. Gelin size ne göstereceğim. Merdiven altı boşluğunda çok güzel bir depolama alanımız bulunmakta. Salon alanımız kullanım olarak gayet güzel ve ferah. Şimdi benim en sevdiğim kısım şömine. Bütün odalarda şömine için havalandırma alanı var. Kışları zaten Didim'de çok soğuk olmuyor ama burası biraz daha açıklık ve tepelik olduğu için hem keyif olarak kullanabileceğiniz hem de ısınabileceğiniz harika bir yöntem diyeyim ben size. Şimdi üst kata çıkalım. Gelin. Evet, gece sensörlerimiz bulunmakta. Villamızda kullanılan aplikler çok şık. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir.
Villamız 3+1. Aşağıda açık mutfak salonumuz, merdiven altı depolama alanımız ve bir tane misafir lavabomuz bulunmakta. Üst katta da 3 tane yatak odası, bir tane de banyo tuvaletimiz bulunmakta. Gelin ilk yatak odamızdan başlayalım. Evet, bu yatak odamızın ön cephede çok güzel köşe bir balkonu var. Bu sırada otomatik panjurları var bütün kapı ve pencerelerin. Az evvel size söylediğimiz şöminemizden sıcak havayı sağlayan havalandırma. İkinci yatak odamız. Banyomuz. Banyomuzda da çamaşır makinesi yeri düşünülmüş. Termosifon yerimiz düşünülmüş. Ebru Hanım bana bugün danışman arkadaşımız Burcu, Ebru beni andı. Burcu bugün bana eşlik ediyor. Şöyle güzelce size bir banyoyu göstersin. Ve son yatak odamız. Evet, bu villamız 3+1 bir villa. Ortak havuzlu, Hisar Mahallesi'nde. Biraz sakinlik arıyorsanız ve bütçeniz çok fazla değilse bence bu villa sizin için başlangıç noktası olarak ideal bir villa. Detaylı bilgileri açıklama kısmına yazacağım. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.